Aşkım benim bebişim, hayatım bir taneciğim benim. Gel bak gel, burası bizim evimiz.
Çok güzel. Aşkım ben şimdi doğru mu anladım? Babanla tanışacağız. Ondan sonra biz hemen birlikte baş başa tatile çıkacağız. Baban hiçbir şey demeyecek, bunu bilecek, elleriyle bizi uğurlayacak. Doğru mu? Tamam mı?
Doğru, doğru, aynen doğru. Bravo, vallahi doğru. Hatta duyunca o kadar çok sevindi ki dedi ki siz beraber bir tatile gidin, birbirinizi çok daha iyi yakından tanıyın dedi duyunca.
Bu nerenin babası lan? Ya aşkım bak anlıyorum sizi altyazılı dizi tadında hayat yaşıyorsunuz. Ama burası da Merter yani şimdi. Birbirimizi de çok kandırmayalım. Ben biraz gerildim. Bir şey demesin bana bak.
Bir tanem sakin ol bak göreceksin babam dünyanın en tatlı adamıdır ya. Benim kız kardeşim tanıştırdı erkek arkadaşını.
Ha.
Ballı börekliler ya, aralarından su sızmıyor hiç merak etme sen. Gel bakayım bir öpüş ver bakayım bunu.
Geleyim bak.
Bir tane öpüş ver.
Bak gelirim.
Ay.
Bak gelirim.
Kızım.
Evet abla, bir tane deterjan, bir tane de ekmek, bir tane de ne dedin?
Bilal?
Ne Bilal ya, ben kapıcıyım, kapıcı yani başladım.
Ay Bilal saçmalama, böyle hareketlere ne gerek var?
Delikanlı hoş geldin. Nasılsın? Gel. Şevket ben. Nasılsın?
Merhabalar, ben de kızınızın dostuyum. Yani dostuyum derken öyle bir dost hayatı yaşamak falan ağzını burnunu kırarım adamın, öyle şey mi olur? Öyle bir şey değil. Hani dostumu yedim bekliyorum gibi nezaket bir el at.
Ya Bilal sakin ol. Babiş, Biliş senden çok korkuş.
Ya <laughs> hiç güleceğim yoktu ya. Ya de o biliş ya. Hiç gerilmene gerek yok ya. Ben oğlum kızımın başka erkeklerle görüşmesini engelleyecek kadar yoz bir adam değilim yavrum ya. Gel otur konuşalım rahatla gel. Gel.
O zaman ben izninizle oturuyorum.
Sen ayakta mıydın? <laughs> Ya. Oh. Aa! Ya kusura bakma dayanamıyorum, şaka yapıyorum ben. <laughs> Ya yapıyorum, iyi yapıyorum. Bir de bilen biliyor ya. Ya ayakta mıyım deyince. Ya <laughs> peki tamam. Ne yapacaksınız şimdi anlatın bakalım. Nereye gidiyorsunuz? Plan ne? Ya çocuklar çok heyecanlı ya. Ne güzel tatile çıkıyorsunuz ya.
Evet çok heyecanlı babiş. Vallahi çok güzel bir apart otel ayarladı. Evet böyle içinde tuvaleti, banyosu, mutfağı, yatağı her şey içinde.
Harika harika. Kaç oda?
Tek oda.
Tek oda. Tek yatak. Siz bayağı beraber benim kızımla.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Nezaket sen ne konuşuyorsun ya? Bilip bilmeden iş yapıyorsun. Efendim, şimdi ben ufak tefek olduğum için küvete sığarım.
Çok masraf olmasın, ben küvette yatayım diye düşündüm.
Ya bu çok saf ya. <laughs> Oğlum yine şaka yaptım lan. Oğlum ben dayanamıyorum yapıyorum. Şaka yapıyorum ben ya. <laughs> Baya baya yapıyorum ya.
Ya babacığım ya.
Ya.
Ya korkutma sevdiceğim, baksana. Bak bak 2 ton daha koyulaştı bak fındık kurdu korkudan. Ay.
Bana bak hiç ben sana takılıyorum öyle gerilme. Ben dünyanın en rahat adamlarından biriyim. Yani bildiğim ben Amerikan babası kıvamında genişim. O kadar geniş ki tır geçer oğlum ya.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Vur. İşte işte bu.
Allah Allah. Bir şey de demiyor ya.
<laughs>
Vay be. Ay. Allah Allah ya. Vallahi ben çok tırsmıştım sizle tanışmadan ama siz bayağı Sünger Bob gibi adamsınız ya. Böyle buraları...
Ponçik ponçik yapıyor.
<laughs> Bir şey de demiyor ha. Ya o kadar sevimli, bir o kadar da genişsiniz. <laughs>
<laughs> Bak işte bu kadar.
Ben de şaka yaparım ha.
Tabii canım rahat.
Öyle ha.
Rahatla oğlum rahatla ya.
Harika. Tamam. Siz aynı anlaştığınıza kaynaştığınıza göre ben hemen çıkayım valiz hazırlayayım. Tamam mı minnam benim?
Hadi kızım.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam minna.
Hadi kızım. Hadi.
Ay denk getiremedim, böyle vuracaktım ya. Ya ben vallahi neler yaşadım ya. Çok tırstım biliyor musun? Senin bu kızın çok tatlı be Şevko. Ha.
Şevko, bana şimdi ona da minnam diyorsun değil mi?
Minnam diyorum.
<laughs> Anlat bakayım neler yapacaksınız tatilde, ne olacak şimdi anlat bana.
İşte tatil, deniz, kum, güneş. Böyle takılacağız aynı be Şevkiş.
Şş, bana bak. Haliyle bir yakınlaşmalar da oluyor.
<laughs> Artık yani bir yakınlaşma olur tabii. Niyetimiz o yönde. Bir kayalıklara gidilip gelinilir yani.
Lan! Seni o kayalıklara gömerim lan. Sen kimin kızıyla hangi kayalıklara gidiyorsun lan?
Şaka! Bak! <laughs> Vallahi yine yiyordum biliyor musun? Şevkiş ne adamsın ya. Gelmiş de orada kimin kayalıklara diyor, kimin kızıyla diyor. Ve gülmüyor.
Eğer o kayalıklara oturursan taş çeker Bilal. Senin ağzına gözüne taş çeker oğlum. Anladın mı beni? O tatile çıkarsan
Ay.
var ya,
Ay.
senin o iskeletini söker anahtarlık yaparım lan.
Ay. Amcacığım öyle bir şey olursa ben kendi ellerimle kendimi öldürürüm. Öyle şey mi olur ya? Öyle bir şey yok. Ben çok temiz niyetlerle yani hiç el sürme falan bir şey yok.
Bak, kızımı üzmeyeyim diye ses çıkartmıyorum ama benim asabımı bozma, anladın mı?
Tamam.
O tatile çıkılmayacak o kadar.
Tamam. Tamamdır.
Yoksa seni bak böyle bak bak. Bak bak böyle bak yün döver gibi anladın mı?
Ay.
Bak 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 bak. Bak bak of of of.
Ay.
Patlatacağım bu yastığı bak bak. Böyle bak bak.
Ay.
Böyle. İşte her sabah Merter'de böyle beyzbol oynarız biz.
Ben kaç gün kalacağımızı bilemedim. Sana sormaya geldim. Ona göre valiz yapacağım.
Kalma yok, ne kalması, ne konuşuyorsun sen be? Gidip geleceğiz, günübirlik bir şey.
Nasıl yani Bodrum'a günübirlik?
Ha? Hava çok bozacakmış, öyle diyorlar. Ondan sonra yağmur falan yağacakmış, kasırga falan çıkacakmış. Ona göre yani. Ben de ne yapayım? Gidip geleceğiz mecburen.
Ay ne olacak canım, yağarsa yağsın yağmur. Bizim apartımız var. Önemli olan beraber olmak.
Tabii canım, hem öyle daha romantik olmaz mı? Yakarsınız mumları böyle baş başa, oh mis.
Nasıl? Baş mı başa?
Tabii canım. Tabii ne bileyim yani. Ya ben de çok özendim size. Keşke ben de gelsem ama... Şimdi siz böyle bir baş başa kalmak istersiniz değil mi? Ulan seni gidi seni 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 ya.
Ya sen nerenin manyağısın amca ya?
Baba sen ben yokken yine şaka mı yaptın?
Evet yaptım. <laughs> Yine şaka yaptım ya. Yapıyorum ya, dayanamıyorum, şaka yapıyorum. Duyan duysun beni ya.
Ha. O şeyler falan.
Ya.
Ya. <laughs> Ya şaka mıydı o ya?
Tabii canım.
Ya Allah. Ya Allah belanı vermesin Şevkiş ya. Ulan çok korktum be. Ya tamam o zaman. Git 8 tane bavul yap, 2 hafta kalırız. Ben Şevki'nin kızını kayalıklara götürüyorum ya. Ay Şevko Şevk gittin ya. Şevkollim benim ya.
Tamam ben 3 tane valiz yapıp geliyorum.
Ya ne korkuttun beni. İtsin lan sen. İtsin lan sen. Manyak herif.
Şevket abi merhaba. Bizi çağırtmışsın. Dövülecek bir lavuk varmış abi.
Ver.
Buyurun çocuklar buyurun. Kendisi burada.
Ver. Kendisi burada. Ver şimdi. Hareketlere bak. Bir de organize şaka düzenlemişler. Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz lan siz? Bu bıyıklar takma değil mi? Değil. Ve kızıyor.
Abi tatilci arkadaş bu mu?
Kendisi çocuklar, ta kendisi. Çuvala gerek yokmuş abi. Bu pazar poşetine bile sığarmış.
Abi bu arkadaşın tam ekran hali bu mu ya?
<laughs> Abi taksimetre açıyoruz. Kısa mesafe gidemeyiz. <laughs>
Kısa keselim mi abi? Dadında bırakmak lazım Fikri kardeş. Bak şimdi ben yine sinirlendim, moralim bozuldu. Ha? Ben şu küçüğü şurada döveyim de ağzını burnunu kırayım mı?
Dur dur dur. Acır acır, deli misin? İnsana vurulur mu? Manyak mısınız siz ya?
Tamam gençler tamam. Otur sen şuraya. Siz de dışarıda bekleyin. Sanıyorum delikanlı bu tatil hayalinden vazgeçmiş olsa gerek.
Eyvallah abi.
Bilal! Hazırım. Çok güzel bir tatil olacak.
Sen hazır değil misin Bilal'cığım? Hadi sen de şey yap.
Hiç hazır değilim. Ya hayatım biz tatile benim arabam bozuldu. Benim arabam bozuldu. Şimdi bir de tatil zamanı uçaklarda yer mer bulamayız. Biz o tatili ertelesek mi ya?
Ama ben o kadar hazırlandım.
Ya çocuklar Allah aşkına saçmalamayın. Benim arabayı alın ya.
Ya sen ne diyorsun amca?
O zaman ben yol için bir şeyler hazırlayayım, hemen geliyorum.
Dur nezaket gitme. Ne çok gittin geldin. Adam burada bir şeyler oluyor sonra. Ya amcacığım sen kız babası kılığına girmiş Azrail misin ya? Sen niye yapıyorsun bunu bana?
Bak gülüm. Kızım üzülmesin diye sesimi çıkarmıyorum ama hiçbir adam benim kızlarımla evlenmeden tatile çıkamaz. Anladın mı beni? Hiç kimse anladın mı lan?
Anladın mı sen?
Bittin oğlum sen. Bittin lan. Bittin sen.
Ya tamam ya amca niye sen böyle yapıyorsun? Ben ne yapsam hata zaten ya.
Bana kar.
Aşkım bırak artık bahçedeki çiçekleri, gel buraya. Ay babacığım nasılsın?
İyiyim, iyiyim kızım. Sen nasılsın?
Oh, iyiyim tatlım.
Hoş geldin. Bak ablanın arkadaşı Bilal'le konuşuyorduk biz de.
Merhaba.
Tanış.
Değiyorum ama kusura bakmayın sadece.
Ya oğlum saçmalama. Sevgilin İbrahim nerede?
Aman bahçedeki çiçeklere daldı gelmiyor ya. Bu arada ablam nerede? Dur benim acil gitmem lazım.
Hadi hazırlanıyor, hadi, hadi.
Bir dakika, bir dakika. Onun sevgilisi mi var? Onun sevgilisi oluyor. Ben niye sevgili olamıyorum? He? O adama niye bir şey yapmıyorsun? Nasıl bir eleman ki o?
Ay çiçekler mis gibi açmış. Mis olmuş çiçekler babacığım. Sevgili babacığım çok özledim, öpeyim.
Bu bayağı etkisiz elemanmış ya.
Nasılsınız?
İyiyim evladım. Sen nasılsın?
Çok iyiyim ama kızınıza küsüm.
Ne oldu?
Size beni getirmiyor. Ben söz veriyorum ama getirmiyor beni. Ama onu da kızamıyorum çünkü alışverişe çıktık. Bana çiçekler aldık ya, güzel çiçekler. Hocam bakar mısın? Sevgili baba bak, kelebek oldum. Bakar mısın ne güzel kelebek oldum. <laughs> Aa, merhabalar. Ben İbrahim.
Ben de Bilal.
Çok memnun oldum. Ay Bilal. Çok memnun oldum. Harika bir isim var. Ben içeri gideyim biraz açlık. <laughs>
Ne sapladın adamın boynuna?
Östrojen.
Östrojen mi?
Kadınlık hormonu.
Niye ya?
O tatili seçti Bilal. Ben de onu östrojen manyağı yaptım. Kadınlarla olan ilişkisini bitirdim. Şimdi seninle bir seçim yapman gerekiyor Bilal. Tatil mi, özgürlük mü?
Tatil ulan! Tatil be! Ya sizin gibi adamlar yüzünden insanlar birbirini tanımadan evleniyor, sonra da boşanıyorlar. Yeter ya! Delikanlı adamım ben. Delikanlıyım. Tatil diyorum, hadi bakalım.
Aa, lazer ışığı. Bu hani filmlerde sniperların falan oluyor. Lan! Lan yapmayın!
İndirin çocuk.
Durun! Duyun lütfen amcacığım, lütfen duyun, lütfen. Allah'ını severseniz. Ben bir daha nezaketin yanına bile yaklaşmayacağım. Çok seviyorum sizi, lütfen yapmayın öyle bir şey. Öldürmeyin beni lütfen.
Ay hazırım, artık gidebiliriz.
Yaklaşma bana. Nezaket, bizden olmaz, anladın mı? Ben seni kötü emellerime alet edecektim. Allah'tan şey oldu, aklım başıma geldi. Lütfen benden uzak dur, lütfen benden uzak dur. Bir daha beni arayıp sorma. Gidiyorum ben. Bırakın beni ya.
Bilal, ay Bilal nereye? Ya ay bütün erkekler niye böyle baba ya?
Kızım ben de anlamadım ya. Ben bu çocuğu çok sevmiştim. Niye böyle yapıyor bunlar ya? Benim de kalbimi çok kırdı kızım ya.
Benim asabım bozulduğu için gideceğim ve gezeceğim.
Ya hadi git gez dolaş bir alışveriş yap yavrum. Ay ay.
Oh be. Bir kahve içtim kendime geldim babacığım ya. Sizinle bir şey konuşmam gerekiyor. Şimdi biz Dilek'le konuştuk, bir karar verdik. Biz beraber yaşayalım diyoruz. Ayrı bir eve çıkalım, takılalım edelim. Yani birbirimizi daha iyi tanırız falan. Hani size de bir soralım dedik öylesine. Tabii siz ne dersiniz bilmiyorum ama.
İbrahim.
Efendim?
Bak kelebek.
Hani nerede? Nerede kelebek hani? Hani bakayım ki. Ay gördüm. Ay çok şeker bir kelebek. Gel seni seveceğim birazcık. Gel buraya. Kelebek, bir kelebek gelsene buraya. Ben seninle ayrı eve çıkacağım. Gelsene gel hadi.
Ben yıllarca o lafı yanlış anlamışım. Damadını dövmeyen dizini dövermiş. <laughs>
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.